Sayın Başkan, ikinci yarı başladı. Çorluspor kendi sahasında, kendi seyircisi önünde baktığımız zaman da hikaye tekrar başladı ikinci yarıda ve harika bir maç izledik bugün. Ee, baktığımız zaman birinci sorum bu olsun. Maçla ilgili düşünceleriniz ve biz spor basını olarak gördüğümüz Sayın Kaan Köroğlu'nu gördük. Bunun dışında transferiniz var mı açıklanmayan? Onunla başlayalım efendim.
Tabii çok zorlu bir maç oldu. Gerçi biz doksan dakika siz de şey, seyircilerimize gördüğü gibi tek kale oynadık. Ama futbol böyle bazı kere atak yaparken kontra atak yiyip gol yiyebiliyorsunuz. Birinci golü yedik. Biraz takım demoralize oldu ama biz inanıyorduk. Devre arasında kardeşlerimizle konuştuk. Başkanım biz maçı alacağız dediler. Çıktılar. İkinci yarı çok iyi başladılar. Arka arkaya goller geldi. Ee, karşı takım da dirençli bir takım. Ee, yani çok iyi bir savunma yapan bir takım. Ama biz kendi sahamızda her zaman olduğu gibi kazanmak için çıkıyoruz. Bütün maçları kazanmak için çıkıyoruz. Şampiyon olmak istiyorsan bütün maçları kazanmak zorundasın. Kendi sahamızda muhteşem seyircimiz önünde güzel bir havada ee, yine e, seksen beşinci dakikada bulduğumuz ikinci golle beraber üç puanı aldık. Sevinçliyiz. E, hedefimiz her zaman olduğu gibi şampiyonluk. Kendi sahamızda zaten bugüne kadar maç kay, az kaybettik. Bir iki tane maçını kaybettik. Bu saatten sonra kaybetmeyeceğiz inşallah. Kazanarak yolumuza devam edeceğiz.
Hocam baktığımız zaman e, üçüncü sıraya yerleşti. Küçükçekmece Sinopspor lider, lider.
Fikstüre bakmadım da.
E,
Ala, Ala şey Ayvalık maçı kaç kaç bitti?
bir sıfır.
Bir sıfır.
Kim yendi?
Ali Ağa yendi.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Üçüncü sıradayız.
e, baktığımız zaman hikaye devam ediyor ve artık e, rakiple de hedefi olan takımlarla aranızda da iki puan var.
Üçüncü hafta hocam, üçüncü hafta sonunda lider olacağız.
E, Yozgat'a gidiyorsunuz. E, Sayın Yusuf Gümüş üçüncü hafta
İç, iç sahada Mustafa Kemal Paşa maçını kazanıp liderliği alacağımızı düşünüyorum. Haftaya haftaya Yozgat'a gidiyoruz.
Yozgat'a gidecek Çorlu.
Yozgat sahasında hiç maç kaybetmedi bugüne kadar. Yani kendi sahasında mağlubiyeti yok. Ee, Pazarın da kendi sahasında galibiyeti yoktu. Biz pazarı ilk yenen biz olduk. İnşallah Yozgat'ta yeneceğiz. İlk galibiyeti onlara mağlubiyeti kendi sahasında tattıracağız. Tabii herkes kendi sahasında kazanmak için çıkıyor.
Başkanım, bir forma kampanyası başlatıldı ve çok da güzel gidiyor. Şu ana kadarki rakamlar nedir? Ee, bu forma kampanyasında hedef ne kadar?
Ya tabii biz şimdi sezon başında kombine bilet kampanyasında çağrısında bulunduk ama stadımız geç açıldığı için o pek şey yapmadı. E, pek sonuç vermedi. E, bu futbol kulüplerinde e, forma kampanyası amaç şu var. Herkesi, bütün taraftarlarımızı, Çorlu camiamızı bu e, şampiyonluk yarışına ortak etmek. Yani bunun sayısı çok önemli değil. Biz herkese diyoruz ki Çorlu'da yaşayan Çorlu Spor taraftarlarına, Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedi sevene herkes bir tane forma alarak kulübe bin lira bir forma bağış yapabilir. Bu e, yürüyüşte biz de varız, ben de varım desin istiyoruz. Yani burada tabii ki bu maliyetli bir iş. Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedinin bu seneki bütçesi yüz otuz milyon gibi bir bütçesi var. yüz milyonu şu anda geçti.
E, önümüzde bir dört ay daha var. E, her kazandığı, şimdi çocuklar kazandı. Yine her kazandığı zaman primler devam ediyor. Bu futbolun şeyin doğasında var. Onun için ben e, bütün Çorlu'daki e, siyasetçilere, e, sivil toplum örgütlerine, oda başkanlarına, mahalle muhtarlarına, e, Çorlu'da futbolu seven, futbolu Çorlu Spor'la kalbi gönlü atan herkese sen de var mısın diyorum. Bir tane forma alarak bin lira bağış, Çorlu Spor'a bağış yaparak bu çorbada benim de tuzum olsun, şampiyonlukta benim de payım var desin diyoruz. Olmasa da zaten biz bu işi dört yıldır yapıyoruz. Şükür Çorlu Spor kendi camiasında, futbol camiasında itibar olan bir kulüp. Bu itibar da böyle devam edecek. Ama ben herkese e, kampanyaya katılmaya davet ediyorum.
Sayın Gümüş, atladığınız soruyu maçın kazandığınız heyecanından üç puanı aldığınız için Kaan'ın dışında bir transfer var mı? Bunu spor kamuoyunu merak ediyor. Yani şu ana kadar bir açıklamanız da olmadı.
Evet, şu anda şimdi e, zaten transfer olmuş olsa da bu maça yetişme ihtimali çok yoktu. E, bir görüşmelerimiz var. Bir santrafor e, görüşmemiz var. Sağ bek, sol bek görüşmelerimiz var. E, önümüzdeki maça kadar bunları da yetiştireceğiz. E, to, takımı tabii yedek kulübesini de güçlendirmemiz lazım. Benim kardeşlerim zaten onlara dedim. Ben sizinle yola çıktım. Biz yola çıktıklarımızı yolda bulduklarımızda değişmeyiz. Siz bu takımı şampiyon yapacaksın dedim. Ama zaman zaman sakatlıklar oluyor. Zaman zaman e, kırmızı kart, sarı kart da oluyor. Onun için bu takıma bir, bir ekstra bir e, yol arkadaşlar lazım. Onların arasına o yol arkadaşlarını en kısa zamanda katacağız.
Arkadaşlar sorusu olan var mı?
Bir tartışma oldu sanırım saha girerken içeriye. Başkanım orada ne olduğunu tam da anlayamadık ama.
Ya şimdi bizi, biz Çorlu Spor görüyorsunuz. Üçüncü ligin en fazla taraftarı olan bir kulüp. Biz buraya gelen bütün misafirlerimizi Trakya'ya yakışan, e, Trakya kültürüne yakışan e, misafirperverlikle, Çorlu'ya yakışan bir misafirperverlikle karşılıyoruz. E, trib, bu kadar böyle tribünün olduğu yerde, bu kadar atmosfer yüksek olduğu yerde bile hiçbir olay çıkmadan bugüne kadar yeniliriz, yeneriz, yolumuza devam ediyoruz. Zaman zaman tabii bu kapıda stat açıldıktan sonra e, içeri girişlerde ufak tefek şeyler oluyor. Yani prosedürü uygulamaya çalışıyorlar ama bazı kere prosedürü uygularken de biraz şeyi kaçıyor. Ta, dozu kaçıyor. Aslında taraftar, karşı tarafın taraftarı yok. E, futbolcular kulübesine girmiş. E, Bayburt Spor ve her gelen misafir bizim kardeş kulübümüz gibi biz burada ağırlıyoruz. O olmayan ortada bir şey yok ama burada kapıda yığılma oluyor. Açmıyorlar kapı, bu stadın kapısını. Sahaya vatandaş şey yöneticiler olsun, bizler olsun girmek istiyoruz. Son dakikaya kadar son dakika geçmiş hala ben size rağmen size rağmen ben bu Çorlu'yu koruyacağım diye bize orada emniyet mensubu bir abimiz bize böyle bir cevap verdi. Size rağmen derken dedim ki bu taraftara rağmen, bize rağmen biz neyiz ki dedim yani. <laughs> Elbette ki her, bizim, biz de hep beraber aynı arma üzerine şey yapıyoruz, mücadele ediyoruz dedim. E, tabii bu bazı kere kaçabiliyor ama biz Jandarmamız, polisimizin tırnağına taş değmesin. Onlar var olduğu sürece bizler varız. Onlara her zaman boynumuz kıldan ince. Bugüne kadar da bize destek olan bütün emniyet mensuplarına, jandarma teşkilatına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Ve başkanım, kritik maçlarda hakem hatalarını da görüyoruz. Performansları genelde düşük oluyor. Bugün de bir kritik maç oynandı burada. Hakemin e, performansı çok da iyi değildi bence. Siz neler söylemek istersiniz?
Ya bu işte görüyorsunuz e, Türkiye Profesyonel Ligi'nde bile VAR'a yabancı hakemler getirdiler. Yani bariz biz hepimiz burada gördük. Biz tabii art niyet aramıyoruz. Ama futbolda e, çok farklı şeyler olabiliyor. E, gözle görülen basit hatalar var. Yanlış kararlar var. Ama bunu gözlemciye de söyledik. Yani gözlemciler neticede Futbol Federasyonu gözlemcilere geliyor. Hatta onlar takdir onların. Ama biz e, niyetimiz halisane, kalbimiz temiz. Her türlü oyunlara rağmen, varsa bile oyunlara rağmen çıkacağız. Allah'ın izniyle alın terimizle mücadelemizi edeceğiz. Hakemle rağmen, kumpaslara rağmen, oyunlar da varsa her şeye rağmen çıkacağız. Bu şekilde bugün olduğu gibi yeneceğiz. Çorluspor şampiyon yapacağız.
Son bir soru alacağız arkadaşlar. Buyurun. Sormak isteyen var mı? Yok. Sayın Başkan, başarılar diliyoruz. Ee, Verdiğiniz emekler gerçekten her yıl e, baktığımız zaman yönetim kurulu da güçlü şekilde, yani dört yıldır bu hikaye devam ediyor. İnşallah bu hikayeyi e, basının da e, beraber, sizlerle beraber biz Çorluspor'un şampiyon olacağına inanıyoruz e, ve bunu da başaracak güçlü olduğu diyoruz. Son olarak siz ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Bayburt İl Özel İdare Spor Takımı, Çorlu Kaymakamımız Mustafa Eldan, Bayburt Valimiz oldu. Biz orada ilk maç, sezonun ilk maçında oraya gittik. Bizi müthiş bir misafirperverlik yaptı. Demek ki Çorlu, Çorlu'yu seviyor. Çorlu'da bir e, çok iyi anıları olmuş. E, biz de onun da selamları var bütün Çorlu camiasına. Kendisi de gelecekti ama bir programı olduğu için sonradan ani gelişen programda Sayın Valimizin de Çorlu camiasına selamlarını ben onun aracılığıyla iletmiş olayım. Ee, biz Bayburt Spor'la da olsun, bütün takımlarla olsun zaten bir kardeş kulüp gibi. Sahada ezeli rekabet, dışarıda ezeli ebedi dostluk devam ediyor. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Ona her şeyimi anlatırdım.
Pekala.